Merhaba canlar, Lal Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişinin gündeminde ne var şu aralar? Onu öğrenmek için bir açılım yapmak istiyorum. Deste seçmeli olacak. Daha doğrusu deste seçmeli mi demeliyim, açılım seçmeli. Yani birinci açılımım altının enerjisini seçenler için objemiz olarak bir altın kolyemiz var. Birinci açılımım altın enerjisini seçenler için olacak. İkinci açılımım gümüşün enerjisini, bu gümüş halhalı seçenler için olacak. Açılımlarıma başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bana birçok sorular geliyor. Tarot nedir? İşte ne değildir? Bizim hayatımızı ne kadar yönlendirir ya da yönlendirmelidir? Ne kadar bizi bilgilendirir? Nedir, ne işe yararla ilgili çok sorular alıyorum. Ya da böyle bazı şeyler var, şimdi hepsini hatırlayamıyorum. Bunlarla ilgili bir video hazırlamak istiyorum. Aslında daha ilerideki bir zamanda hazırlamak istiyordum bu sorulara cevap vermek için ama soru sayısı çok fazla olmasa bile sonuçta bayağıdır bu soruların cevapları bekleniyor. Kişisel olarak cevap verdim aslında bunlara ama bence bir genel olarak da bunları bir konuşmak lazım. Çünkü bazen yorumlarda yeteri kadar anlaşılmadığımı düşünebiliyorum ya da gelen sorularda. Çünkü tarotun ne olduğunu anlamak ve anlamamakla ilgili bazı durumlar var. Bu yüzden eğer sizin de sorularınız varsa bu videonun altına o sorularınızı yazabilirsiniz. Ben bu soruları biriktirdikten sonra bir video çekeceğim. Orada açılım yapmayacağım ama video çekeceğim. Bu sorulara cevap veren. Şimdi altının enerjisini seçen canlar için niye gösteremedim ben bunu bugün? Aklımdaki kişinin gündeminde ne var? Osho Zen Tarot'tan seçeceğim kartlarımı önce. <clears throat> Bakalım. Yansıtmalar. Kupa yedilisi. Yavaşlama. Tılsım şövalyesi. Ve macera. Tılsım prensi.
Yansımaları açıklamak için tılsım altısı, kupa ikilisi ve paylaşma değnek kraliçesi, akıntıyla gitmek, tılsım C kupası, erginlik tılsıması, olasılıklar ve değnek ikilisi. Şimdi bakalım aklımızdaki kişinin şu aralar gündeminde ne var? Şimdi aklımızdaki kişi biraz kendini işle güçle meşgul etmeye çalışmakla beraber aslında merkezde aşk var. Şimdi kupa yedilisi aklınızdaki kişinin aklında gündeminde bazı hayaller var. Yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği bazı düşünceleri var. Kendisi için önemli olan, hayatı için önemli olan. Ve bunları yapabilmek için bazı konularda bazı şeylerden vazgeçmesi gerektiğini düşünmüş. Yani aşkla ilgili istekleri var, kariyeriyle ilgili istekleri var, eğitimiyle ilgili istekleri var, parayla ilgili istekleri var, bir sürü bir sürü istekleri var ve bunları sıraya dizmesi gerektiğini düşünerek bir denge sağlamaya çalışarak ama bir taraftan da bu dengeyi sağlamak için bazı ödünler vermesi gerektiğini düşünerek ilerleme yolunda. Ve bunu nasıl yapacağını tam olarak bilmediği için biraz kendini akıntıya bırakmış. Ama hayatın onu yönlendirdiği yere doğru değil de daha çok kalbinin onu yönlendirdiği yere doğru gitmek konusunda ilerleme kararı almış aslında. Ama Tılsım Şövalyesi'yle duraksadığını görüyoruz. Daha sağlam adımlarla gitmek istediğini, daha yavaş adımlarla gitmek istediğini görüyoruz. Hata yapmaktan korkuyor. Neden acaba? Çünkü aklında bir aşk var. Aklında bir aşk var. Kendini onunla tamamlandığını düşünen, çok uyumlu olduğunu düşündüğü bir aşk var ve bu aşkın ona aynı zamanda hayattaki gelişimi için de iyi geleceğini düşünüyor.
Bu sebeple yeniden bir şeylere başlamak, yeni bir maceraya atılmak ama yavaş bir şekilde bütün acemiliğiyle bu yola girmeyi düşünüyor. Çok karışık bir gündemi var. Aslında tam olarak ne yapmaya çalıştığını. Aşka gitmek için dünyayı kullanma, dünyanın nimetlerini kullanma gibi bir düşüncesi var aşka ulaşabilmek için. Belli bir dengeyi sağlamak adına sadece ödünler vermesi gerektiğinin yanlış bir düşünce olduğunu. Paylaşıma açık, evet ben paylaşmalıyım. Ama istediğim şeylerden ödün mü vermeliyim? Yani bu konuda git geli var. Bu benim için yeni bir şey diye düşünüyor. Olasılıklar var çünkü hayatında. Değnek ikilisi. Farklı seçenekler var. Zaten Kupa Yedilisi'nde de yapmak istediği bazı hayalleri vardı, istekleri vardı. Bunlar sağlam bir zemine henüz oturamamıştı. Yansımalar doğru ya da yanlış, hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu, hangisinin gerçek, hangisinin sahte olduğunu henüz çözebilmiş değil hayatında. Hani dedim ya, buradaki aşk, bu aşk düşüncesi onun hayatını tamamlayacak bir insan istiyor. Bu sizden başka biri olduğu anlamına gelmiyor. Yalnız onu söyleyeyim. Hani hayatta başka birisi var. Bu onu tamamlayacak, onun yarısı olacak ya da hayatını uyumlu bir şekilde geçirebileceği bir insan. Evet. Bunu istiyor hayatta ama bunun kim olduğunu, nerede olduğunu henüz bilmiyor. Buna ulaşabilmek için de dünyada maddi olarak, görünür olarak bir şeyleri halledip başarması ve ilerlemesi gerektiğini düşünüyor. Güzel bir enerjisi var. Paylaşmak konusunda, amaçlarına ulaşmak konusunda çok istekli, çok şifacı, çok yaratıcı. Ancak birileri canını sıkarsa da tepkisi sert olacak. De böyle bir durumu da var. Çok çok hani Gündem olarak bir aşk istediği var. Gündeminde bir aşk var. Onu tamamlayacağını düşündüğü bir aşk var ama bu aşkın nerede olduğunu bilmiyor. Bunu bulmaya çalışıyor. Buna ulaşmaya çalışıyor. Bütün derdi bu ve buna ulaşırken de aşka giderken dünya nimetlerinden faydalanmak kaygısı içerisinde. Yani onu amaçlıyor. Dünya nimetlerinden faydalanarak gerçek aşkı bulabilme düşüncesi var. Bunu yapabilmek için de önünde birçok farklı denemesi gereken yol olduğunu, yöntem olduğunu düşünüyor. Bu yüzden de böyle yavaş adımlarla gidiyor, ilerliyor. Değişik bir karaktermiş. Bir tane de Fortune Reading kartlarından seçeceğim ya. Başka gündeminde ne olduğu ile ilgili bana bir şey söylesin. Hayır, değişik bir karaktermiş var diyorum da. Yani ben bir dişil enerji olarak, hani bir eril enerji için şu düşündüğümde hani dedim ya, dünya nimetlerinden faydalanarak aşka ulaşmanın hesabını yapıyor. Yani dünya nimetlerinden faydalanmak, dünyada gördüğünüz maddi olan her şeyden faydalanarak onun için doğru olan aşkı bulmakla ilgili bir çabası var, düşüncesi var. Yine olasılıklar ve burada da olasılıklar kartı var yine. Bir tane de Making Magic'ten seçeceğim. Tekrar festival kartı dedim ya, dünya nimetlerinden faydalanarak aşkı bulmak. Yani burada da söyledik ki bize böyle eğlenceli ortamlara katılarak, eğlenceli olaylara katılarak, enerjinin yoğun olduğu, insanların yoğun olduğu ortamlara katılarak, yeni insanlara karışarak, dostlarının arasında zaman geçirerek uyum sağlayabileceği doğru insanı buluyor. Buradan da ben ne anlıyorum? Onun çevresinde olmamız lazım. Aklımızdaki insanın dost çevresinde, o eğlendiği ortamlarda, artık eğlenceli ortamlar, partilemek, yani şu korona zamanında kadar olur da mümkün olduğu kadar onun ortamlarında, onun görüş alanında bulunursak bizim için iyi olacak diye düşündüm. Bana öyle bir düşünce geldi. Bakalım.
Hayırlısı olsun. Herkes hak ettiğini, hak ettiği en güzel şekliyle alsın. Herkesin gönlünde olan, bütüne de hizmet edecek şekilde en güzel şekilde olsun. Şimdi gümüşün enerjisini seçen canlar, ikinci açılımı seçen canlar için aklımızdaki kişinin gündeminde şu aralar neler varmış? Bakalım. Tecrübe etme, tılsım üçlüsü, farkındalık, an be an, suçluluk duygusu, olgunluk, yük, tükenme, atılım, tamamlanma. Tamamlanma dünya kartıyla açılım sonlandı. Şimdi aklımızdaki kişinin gündeminde neler var? Merkez kartında tılsım dokuzlusu var. Şu anda yalnızlığından çok aslında mutlu olduğunu görüyoruz. Şimdi oraya gelmeden önce başlayalım. Aklımızdaki kişinin gündeminde iş güç <clears throat> ya da neyle uğraşıyorsa onunla ilgili bir tecrübe etme, bir olgunlaşma süreci içinde. Bir şeyler öğrenmiş, artık ustalaşmış ama dahası içinde yeni yeni şeyler tecrübe ettiği, artık o hani çıraklıktan sonraki olgunluk döneminde yeni yeni şeyler tecrübe ettiğini görüyoruz. Ancak geçmişte yaptığı bir hatayla ilgili olarak kafasında sürekli onu meşgul eden bazı şeyler var. İş hayatıyla değil, duygusal hayatıyla ilgili. Onun enerjisini tüketen, onu yaralanmış ve yorgun hissettiren geçmişle ilgili bazı tecrübeleri var. Sizin eksiniz ise sizinle ilgili olan ilişkisinden kaynaklı bir suçluluk duygusu veya karşı yaptığı hatalarla ilgili bir tükenmişlik duygusu. Platonist ise kendi yaşamıyla ilgili daha önce yaşadığı şeylerle alakalı olur bu söylediklerim. Farkındalık, Chariot, araba kartı.
Hayatının bundan sonraki sürecinde neler yapması gerektiğine dair farkındalığı artmış durumda. Yani bu suçluluk duygusu, bu tükenmişlik durumu, yorgunluk, artık hayatının iplerini eline almalı. Almaya da başlamış, farkındalığı artmış. Bu yüzden de şu anda içinde bulunduğu yalnızlıktan çok memnun. Böyle olmayı kendisi seçmiş. Biraz kafamı dinlemem lazım. Daha sonra yapmam gereken şeye başlayacağım zaten. Şu anda yaşadığım durum bana oldukça lüks, beni oldukça rahat ettiriyor. Yaşadığım şekil. Atılım kartı denge, adalet. Gerekeni yapacağım şu anki durumumdan sonra ve aslında her şey o dengeyi sağlamaya çalışıyorum. Her şey an be an ilerliyor. Çünkü ben artık o farkındalığa vardım. Belli bir yerden bana yük gelen şeyler, benim tükenmeme sebep olan, benim suçluluk duygusu hatalarından dolayı içinde yaşadığım suçluluk duygusundan kurtulmam için benim o sırtımdaki yükü atmam lazım ve şu anda bulunduğum yerden uzaklaşmam gerekiyor. Mental olarak en azından. Fiziksel olarak gitmemin bana çok faydası yok. Zaten şu anki bu düşünsel anlamda ve düşünsel anlamdaki tükenmişlik ve fiziksel anlamdaki yorgunluktan dolayı mental olarak uzaklaşmam lazım negatif olaylardan. Eğer fiziksel olarak uzaklaşıp diğer şeyleri de beynimde götürsem bana bir faydası yok. Zaten şu anda içinde bulunduğu, tek başına yaşadığı ortam, onun kendini daha iyi hissettiği yer, onun zaten kozası gibi bir şey. Hani o hissettiği suçluluk duygusunun, tükenmişlik duygusunun ona çok böyle artık hücum edemediği yer. Onun yeni bir şeye başlayabilmesini, hayatında ilerleyebilmesini ve bu tamamlanmaya erebilmesini sağlayacak olan yer, bu tek başına kaldığı, kendini iyi hissettiği yer. Tamamlanmak istediğine göre aklımızdaki kişi her anlamda işiyle ilgili zaten güzel ilerliyor. Bunu anladık. Çok güzel ilerliyor. İşiyle ilgili atılımlar yapabiliyor. Aşk hayatıyla ilgili, duygusal durumlarla ilgili ilerlemekte kendine olan gücünü tekrar kazandığı zaman olacak. O suçluluk duygusundan kurtulduğunda olacak.
Burada. Şimdi bakalım. Ah, evet. Eagle. Büyük bir açıklık ve güçle kaderine doğru kanatlarını aç. Yani kaderine doğru kanatlarını açacak. Suçluluk dedim ya burada, ondaki bu zihnindeki tükenmişlik duygusu, suçluluk duygusu, tükenmişlik hissi ve bedenindeki o tükenmişlikten kurtulabilmek için zihinsel anlamda, mental anlamda bir yerden bir yere gidebilmesi lazım. An ben oraya doğru gidiyor zaten. Çünkü içinde bulunduğu kendine ait güzel bir yalnız başına kafasını dinleyebildiği kendine ait bir kozası var artık. Oradan büyük bir atılım yaparak her anlamda hayatını ilerletebilmek için <clears throat> ve tamamlanabilmek için çıkış yapacak oradan. Ve bunu da kafası iyice o suçluluk duygusundan kurtulduktan sonra kafası iyice berraklaştıkça ve kendini tükenmiş değil artık daha güçlü hissettikçe bunu ancak yapabilecek. Ama çok güzel bir tamamlanma var. Süreç, burada bir süreç var. Burada benim gördüğüm bir süreç var. Onda yavaş yavaş aklımızdaki kişi yavaş yavaş o süreci yaşıyor. Toprak enerjisi. Kaos zamanlarında kendini daha güçlü, stabil ve temellenmiş hissetmek için toprağın enerjisinden faydalanma. Zaten burada da hep toprak kartları çıktı. Olgunluk, tecrübe etme. An merkez kartımız da bir toprak kartı zaten. Toprağın enerjisini kullanma. Yani daha huzurlu hissettiği ortamda kalma. Belki de ufak bir çiftlik evi, şehirden uzak, daha uzak bir mahallede yaşıyor. Belki de kendine ait ufak bir bahçesi var kendi evinin önünde, arkasında tam bir yerde. Toprakla ilgili işlerle uğraşıyor muhtemelen şu aralar. Böylece kendini daha huzurlu hissediyor ve yalnız kalarak, yalnızlığından memnun olarak daha güçlü bir şekilde ortaya çıkabilmek için zaman geçiriyor. Tamamlanabilmek için bu şekilde zaman geçiriyor. Aklımızdaki kişi şu aralar böyle.
Kendini iyileştirme sürecinde. Ama bu bir süreç. Yani bugün yarın hemen olacak diye bir şey yok. Bazen çok hızlı ilerliyor, bazen yavaşlıyor. Evet canlar, ikinci açılımı seçen, gümüşün enerjisini seçen canlar için de böyleydi mesajlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.